Transfer merkezi yazarlarından Yiğit Can Ertunc hattımızda. Yiğitcan'la başka konuyu konuşacağız ama güzel bir mesaj <laughs> göndermiş bana. Diyor ki Alves'in hükmü Hindistan cevizi atılana kadar sürer ama unutmasın diyor. Ya sen de çok yumuşattın konuyu, çok sulandırdın be Yiğitcan.
Hiç hoş bir şey değil tabii yani. Ama hani muzu yemiş ya, Hindistan cevizi atarlarsa hani şey sıkıntı olur yani.
Yani Hindistan cevizi inerse de onu da atar işte. Öyle demiş ya İspanyol e, bazı yazarlar niye atmadı diye.
Hı.
Muz yeniyor.
Ya, aynen aynen.
Muz, kiraz, erik <laughs> bunlar yeniyor. Hindistan cevizi falan olduğu zaman atılıyor.
Bunlar yani evet ya, ya bence en güzel cevabı verdi ya.
Geri atılıyor.
Ben bir şeyde ben bence Alves yani doğru yaptı. Ne yapıyorsunuz ya, sene olmuş iki bin on dört hala ne, nedir yani? Çok ayıp ya. Çok ayıp yani.
Tabii tabii. Bir şey söyle. Senin sihirli küreni merak <laughs> ediyorum. Şimdi sihirli kürenden e, gördüklerin ortaya çıkıyor. Şimdi Lucescu da Türkiye'ye giriş yapınca Yiğitcan tamam dedim ya. Yiğitcan'ın söyleyeceği birçok şey vardır bu hikayede.
Hmm, tamam. E, Lucescu ile ilgili başlayayım abi. Şimdi şey, e, bir kere hani Mancini git, gitmeli mi kalmalı mıdan gelirsek eğer, e, şimdi <laughs> Lucescu'nun maaşı beş milyon euro olacakmış. Ya böyle iş mi olur Allah aşkına? Zaten Mancini'nin muhtemel tazminatı ne kadar ki? dokuz milyon. Bir de Lucescu'ya beşerden kaç yıllık? dört yıllık mı attı reklamı imza? Ya bu akıl mantık alıyor mu bunu Sabri abi ya? Yani mesela ben şimdi hani şeye baktım. Aa, keşke aslında Balanta'dan girseydik Sabri abi ya. Buraya...
Nereden istersen oradan gir. Balanta'dan gir işte diyorum sana, sihirli kürende ne gördüysen çıkıyor nasılsa.
Aa, tamam.
Büyücü diyecekler yakında sana.
Ya şimdi şey, e, bu Galatasaray'ın dün ilk defa galiba, bilmiyorum emin değilim, böyle de şey sivri konuşuyor ama hani ilk defa Türk basınında Eder Balanta'nın adı geçti diye biliyorum.
Hı hı.
Yanılıyorsam da yanılıyor olabilirim, bilmiyorum. Dün ilk defa gördüm ben.
E, çınlattım kulaklarını zaten işte Balanta'yı okuyunca.
Hı hı. E işte ondan sonra da sağ olsun bizim siteden bir kardeşim şey yapmış. <laughs> Benim geçmişte işte bu Balanta ile ilgili sizin yayında konuştuğumuz şeyi paylaşmış.
Hı hı.
Oradan hani muhabbet oldu. Ben de e, onu ilk ne zaman paylaştığımı hiç hatırlamıyordum. Baktım yirmi beş Haziran'da paylaşmışım iki bin on üçte.
Hı hı.
İşte şey bu U yirmi için gelecekler arasında adı vardı. Orada paylaşmışım.
Hı hı.
Ve o zaman profesyonel biri değilmiş. Temmuz'da profesyonel kontrat yapmış. Yani öyle bir durum varmış. Ben gelmesin istiyorum abi. Hani ben gelecek diye ta işte e, sizin programda on üç Mart'ta söylemiştim.
Hı hı.
Ben gelsin istemiyorum yani. Korkunç maliyetli. Hani bu adamlar artık şey ya, Galatasaray Broma'da da öyle. Yani artık bir, bir yerde en fazla talep neredeyse, en tok esnaf neredeyse gidiyor onun önüne yani. Oradan o illa onu alacak yani.
Peki dur şimdi.
Tamam.
Dur. Gelmesin. Niye gelmesin? Maliyet yüzünden gelmesin.
Hı hı.
Şimdi bir tarafa olarak maliyeti yöneticiler düşünüyor diyelim. Tamam mı?
Hı hı.
Maliyeti yöneticiler düşünüyor. Bu adam nasıl bir adamdır? İyi midir? Hoş mudur?
Ha tamam.
Geldiği zaman insanın kalbine kalbine oynar mı? Ondan bir bahsetsene.
Vallahi şöyle diyeyim, biraz suratı poker face dediğimiz tarzda. Yani çok fazla duygularını belli etmeyen bir arkadaş.
Ee, oyun stili olarak birebir, bilmiyorum yani çoğu yaş grubu hatırlar onu yani benden büyükler de küçükler de, bu Roma'da Juan yok muydu bir tane Brezilya?
Evet hatırlıyorum, evet.
Onun aynısı yani oyun fundamental'ı onunla birebir. Bilmiyorum, herhalde kimse muhalefet etmez bu görüşüme. Ya ben Juan'ın büyük hayranıydım. Yani bayağı çok severdim yani. Mükemmel bir stoperdi bana göre. Onun birebir ya. Bütün şeyi yani hareket yelpazesi bir stoper fundamental'ı onunla yani kopyala yapıştır tarzında diyeyim. Öyle görüntüsü de az buçuk benziyor zaten.
Hı hı.
Ee, ondan sonra öyle ama yani artık hani bu Balanta ya bu Bruma da Balanta da biz, bizim scouting becerimiz de böyle bulunmuş da alınmış adamlar değil yani. Hani ben onu diyorum yani şimdi Balanta'yı getiren yani alacak takım <laughs> yani kulübün en fazla bonservisi vaat eden takım olacak. En böyle alim, en e, ileri görüşlü takım olmayacak yani. Hangisi daha fazla parayı gözden çıkarsa o.
Şimdi şunu mu anlıyorum? Ee, Sabri abi tamam Balanta gelse faydalı olur falan filan ama bu adamın maliyeti yerine şöyle scout ekibi daha iyi çalışsa aynı faydayı sağlayacak çok daha ekonomik futbolcular bulur.
Hı? Abi. Hı? Ya evet Sabri abi, bir de evet ya ben şeyden yanayım zaten.
Onu mu diyorsun?
Ya biz niye gidip Brezilya'dan adam alıyoruz ki? Ya oraları zaten iyilerini Portekiz sömürüyor, şey yapıyor. Ya Arjantin'den niye adam alıyoruz ki zaten? Ya biz gidelim bu Türkiye Cumhuriyetler'de ne çocuklar var yani, var ya tarif edemem ya. Ya o turnuva kadrosu kurarım yirmi üç kişilik yani. O kadar söyleyeyim. O kadar yetenekli çocuklar var ki.
E peki bir şey soracağım sana.
Heh.
Türkiye Cumhuriyetlerdeki futbolcuların e, P T T birinci Lig'de oynama şansları da var. P T T birinci Lig'dekiler de mi yakalayamıyor, bulamıyor onları?
İki kişi. Aha. İki, yok ki. Hiçbir P T T kulübün haberi yok ki bundan. Hiç yok ki kadrolarında bu kontenjanı kullanmıyorlar ya.
E çok enteresan geldi şimdi bana. Sen diyorsun ki bu kadar iyi futbolcular var ve turnuva takımı kurarım.
Hı hı. Aynen.
Ama e, P T T birinci Lig takımları ki onlar da maddi anlamda artık e, evet bazı sıkıntılar yaşıyorlar ama transfer döneminde çok cömertler.
Hı hı.
En azından ben e, birkaç tane futbolcu ancak görebiliyorum kalburüstü.
Hı. Vallahi ben Türkiye, hiç Türkiye'de de kalburüstü oyuncu göremiyorum yani P T T'de falan yok. Ya ben şey diyecektim işte, bence yani bizim böyle bu atıyorum ha bir mesela bir örnek vereyim Sabri abi, bu Rubin Kazan al yani elin Rubin Kazan'ı geliyor şeyden Rusya'dan İran'a kamp kuruyor. Bildiğin orayı yani kapatmış adamlar. Nerede çocuk çıktı anında alıyorlar hemen <laughs> Rusya'ya götürüyorlar. Mesela bir tane şeyi aldılar. Ali Rıza Hakiki diye bir kaleci almışlardı İranlı. Bayağı iyi bir kaleci, genç.
Hı hı.
Bir de İran'ın Messi'si falan diyorlar.
Hı hı.
Acayip abartıyorlar. Yani o kadar büyüttüler ki anlatamam yani. Yani çok abarttılar. Onu bile bir milyona satabildiler şey yani Rubin'e. Bir milyona gitti. Şimdi Arsenal'e geçecek falan diyorlar ama emin değilim. Serdar Azmoun ismi. Şimdi yeni bir çocuk çıktı. Resmen kapısında yatıyorlarmış. Zaten programda söylemiştim. Kaç program önce bilmiyorum. Dört program önce falan galiba. Hani İzzetullahi diye bir oyuncu söylemiştim ya. Seyit Ha, aynen.
Hı hı. Hı hı. Hatırlıyorum, hatırlıyorum evet.
Onun annesini babasını yani değil artık bütün soyunu şeye davet etmişler. Ee, Rubine mi Kazan'a mı işte neyse. O şehre yani hani gelin ha gelin ağırlayalım falan filan, hani ikna etmek için çocuk daha reşit olmadığı için.
Kazana. <laughs>
Ya bizim, bizim kulüpler ne yapıyor ya? Nereyi tarıyorlar? Mozambik'i mi tarıyorlar? Ne bileyim dibindeki yere bir dominant, dominasyon kuramayacaksan nedir yani bu işin şeyi? Nasıl mücadele edeceksin?
Evet, Yiğitcan teşekkür ederim. Aslında çok güzel noktalara parmak bastın. Şöyle bitirelim. E, Atletico Madrid'de Hindistan'a kapak attı bu anlamda. Hindistan'da bir takım aldı. Bakalım onların bu yatırımları nasıl sonuç verecek ama evet söylediğin gibi e, Türkiye'de nereden e, kimi alacağını iyi hesap etmeli, öyle değil mi?
Hı hı, aynen. Bu arada şey Almeida mevzusu geçti ya. Orada ben e, Beşiktaş'ın ve Trabzon'un forvetlerinin akıbetini çok kafaya takmış durumdayım her nedense. Hani ciddi şekilde onlara uygun forvet bakıyorum yani. Yani bayağı hani hangisi olur falan filan diye. İki tane isimde en sonunda artık karar kıldım. Onları söyleyeyim. Bilmiyorum arkadaşlar meraklı varsa YouTube'da var vardır herhalde videoları. Bir tanesi Sturm Graz'ın forveti Robert Beric diye bir çocuk.
Tamam.
Robert Beric, Slovenyalı. Öbürü de neredeydi? Mlada Bol Boleslav mıydı?
Mehmet Boleslav.
Evet, Mlada, Mlada Boleslav'da Martin Nespor diye bir adam. Bu da yirmi üç yaşında.
Hı hı.
Önceki yirmi iki yaşındaydı. Bu Nespor şeyin aynısı. Vlemings var ya bizde.
Evet evet.
Açlarda. Onun aynısı yani. Hani onun yirmi üç yaşındaki versiyonu.
Ee, e, iyi ama Flemings gibi olmasın ya.
Hı hı.
Flemings çok iyi başladı ama sonrasında bazı sorunlar onu e, kadronun bile dışında bıraktı.
Ne, ne, yaşı benzemiş. <laughs> Bilmiyorum.
Hayır, şöyle bir şey söyleyelim. Flemings e, öyle e, hani lalettayin bir adam da değil. Hollanda Ligi'nde gol kralı olmuş bir adam.
Hayır, bon, ya bonservisi on milyar atladı herhalde.
Tamam, Hollanda Ligi'nde çok gol atılıyor ama Hollanda Ligi'ndeki gol kralından bahsediyoruz. En azından vuruş tekniğinden falan bahsediyoruz. Demek ki bu adamın gol becerisi yüksek.
E şey, oyun stili olarak ben kastediyorum. Ha, ama hani, çıl, yani çılgın gibi pres yapıyor, hava toplarında çok diri falan ya onun gibi yani.
Evet.
Yani çok defansına falan katkı sağlayan bir forvet.
Evet.
İsterlerse baksınlar yani. Nespor bir de Beric. Sturm Graz'ın forvet.
Evet. Ee, yine de ben Flemings'ten umudu tam olarak kesmiş değilim. Onun bir takım problemleri oldu diye düşünüyorum.
Hı hı.
O problemleri aşarsa yine de e, Türkiye'de iş yapar diye düşünüyorum ama tabii bu arada Gekas'a da şapka çıkartıyorum.
Tabii abi aynen ben de çıkartıyorum. Bu arada şimdi Balanta çok meşhur, çok popüler artık şey ya, talebin zirve gördüğü yerde ya.
Evet.
Ondan iki yaş ufak, iki sene sonra bugünü söylüyorum. Casasola diye bir çocuk var. Tiago Matias Casasola, doksan beşli. Boca Juniors'ta iki sene sonra Balanta'da da olur yani. Onu da söyleyeyim.
Tamam. Şimdi bunlar e, tabii söz uçar yazı kalır biliyorsun.
Hı hı.
E, Yiğitcan lütfen bunları yazıp gönder ki e, en azından Twitter adresine ben de bunları e, yazı kalır e, durumuna sokayım.
Tamam. Hı hı, derleyeyim ben bunları. Tamam. Derliyorum.
Bir bir sorum daha var. Acaba bilir misin bilmiyorum. E, Tribün dergide okudum ben onu. E, aslında eğer bağlanabilseydik e, onu Tribün dergiye soracaktım. E, Şöyle bir şey. Ee, Ünal Aysal Belçika'daki bağlantılarını kullanarak Anderlecht'in genç yıldızı Youri Tielemans'ın transferi için e, harekete geçti.
Batshuayi. Ha, Tielemans.
Tielemans nasıl bir futbolcudur?
Abi Xabi Alonso pasları atıyor şu yaşında yani.
Ha dur bak bir şey söyleyeceğim. Egemen söyleyecektim unuttum.
İnanılmaz.
Ee, bunu sana yayında söyleyeyim ki daha iyi olsun. Egemen Hazar diyor ki Yiğitcan diyor konuşmaları bazen hiç anlaşılmıyor diyor. Ee, yani çok acele konuşuyorsun belki ondandır e, yetiştirmek anlamında.
Ah.
E, bir parça daha diyor hani şey olursa sakin olursa daha iyi anlayacağız.
Peki. Tamam.
Tamam anlaştık.
Tamam. Sakin.
Bu Tielemans nasıl?
Abi Tielemans inanılmaz olur. Ben Batshuayi, Batshuayi diye duymuştum. Michy Batshuayi'yi alacaklar diye yazılmıştı.
O da var. O da var ama Tielemans'ı duyunca ben e,
Yani Tielemans çok fazla olur yani. Yani çok şaşırırım. Nasıl olur yani? Çocuk daha yeni yeni parladı. Bu sene par- parladı.
doğru.
Enteresan. Ama on yedi buçuk milyon euro falan bence var bonservisi. Yani ben.
Tabii Galatasaray Başkanı Ünal Aysal'ın o bölgelerde iş arkadaşları var. Biliyorsun Hajrovic'in transferinde de devreye girmişti onlar.
Var tabii.
Gerçi Hajrovic çok tutan bir transfer olmayacak gibi gözüküyor. En azından bugün baktığımız zaman yarın ne olur bilmiyoruz ama Tielemans eğer olursa galiba tam böyle nokta atışı olmuş gibi olacak Yiğitcan.
Ya, yani İngilizce biliyor, Fransızca biliyor, bir de Flemenkçe biliyor.
Ne dersin?
Evet olabilir. Yani olur.
Ha, ayakları nece biliyor önce <laughs> onu söylemek lazım.
<laughs> Ha, ya, ayak, ayak iyi ya. Ben ona değil. Ben şey kimyaya nasıl oturacak o daha önemli benim için. Şöyle işte Hajrovic'in hiçbir zaman başarılı olamayacak olmasının sebebi muhtemelen olamayacak olmasının sebebi dil uyumsuzluğu bence zaten.
Hı hı.
Yani hep söylüyorum. Ya Tielemans'ta öyle bir şey olmaz herhalde inşallah. Çok iyi ya Tielemans rüya gibi bir şey olur. Ben, e, olur.
Şaşırdın bakıyorum.
Ya şaşırdım tabii, evet evet. <laughs>
Şaşırdın ve heyecanlandın. E tabi e, insan kalbur üstü bir futbolcunun geleceğini öğrenince, gelme ihtimalinin olduğunu öğrenince böyle olabiliyor elbette.
Aynen. Şey Abi abi kapatacağız gibi bir şey yapmıştım, söylemiştim. Ben bayağı bir yavaşladım da söyleyeceğim şey var benim eğer bu konuşacaksak. Ya da bir dahaki programı söylerim, fark etmez.
Tamam ama lütfen bugün konuştuklarımızı e, tweetle bana, onları e, retweetlemek istiyorum.
Hı hı. <laughs> Tamam.
Teşekkür ederim Yiğitcan.
Tamam. Tamam. Görüşürüz Sabri abi. İyi yayınlar.